Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir boyama.
Bugünkü etkinliğimiz, evet, Hiranur baktım ki duvarları boyamaya çalışıyordu.
Ya ya.
Ne dedik?
Evet.
Biz de Melis ablası ona boyama etkinliği yaptırsın dedik. Ve sizler de izleyin. Hadi bakalım.
Şimdi anne buradaki loli yapacağız. Aynısı bende de var.
Evet. Hiranur sen hangisini istiyorsun kızım? Lol bebeği mi? Tamam. Hadi bakalım.
Dur şöyle yapalım. Ee, ben ee, saçlarını sarı yapacağım.
Ben ben de.
Hiranur sarıyı kırmış. Bir şey olmaz.
Tamam.
Ben bunda.
Hiranur sen de siyah mı yapacaksın saçlarını?
Lol. Anne sen birazcık yardım etsen ona.
Tamam.
Çünkü bütün karalar kolunu aldı.
Tamam. Ben hemen ona yardım ediyorum. Saçını boyayalım. Hadi bakalım. Aferin anne. Yavaş yavaş dikkatli ol. Hadi bakalım hanginizinki güzel olacak diyeceğim ama Hiranur daha yeni öğreniyor boyama yapmayı. Fazla bastırma anne.
Neyse bir şey olmaz. Anne sen onu eliyle tut da şöyle dur bak.
Yardım edeyim mi anneciğim? Yardım etme diyor. Tamam, kendi yapmaya çalışsın, kendi öğrensin.
Ne?
Hira bak böyle tut. Böyle. Anne sana yardım etsin de.
Hı.
İzin vermiyor kızım. Ablana bak, ablan gibi yap anne.
Ben bana ne?
Tamam anneciğim. Gel. Bak böyle saçlarını.
Anne ben bir de e, şu lollerin büyükleri var ya.
Evet.
Ben onların böyle ten rengi siyahlı olanları sevmiyorum. Böyle e, normal ten rengi.
Tamam anneciğim. Boyamaya devam edelim.
O yüzden norm, normal ten rengi yaptım.
Hiranur sen neden siyahı seçtin? Sarıyı seçtiği için mi abla? Yok ablası, artık değiştirmeseydiniz.
Neyse artık değiştireyim.
Oldu bir defa.
Evet.
Bak burada da sarı var. Sarıyı kırmışsın.
Bak bunu da alabilirim böyle.
Sarının yarısı duruyor ama.
Ben ben de
Sen de mi onu?
Neyse Hiranur istediği gibi boyasın çünkü o küçük.
Aynen öyle. Kısıtlama yok. Nasıl istiyorsan öyle olacak. Yavaş yavaş öğrenecek o da.
Anne.
Anne.
Ben de aldım.
Ben de iyiyim, oturuyorum anneciğim. Sana bakıyorum. Sen ne yaptın tatlım?
Ee, boyadım anne.
Ben gözlüğünü e, köşesini siyah yapacağım şu köşeleri.
Boya yapıyorum. Tamam.
E, çerçevesi beyaz olacak. Zaten orayı boyamayacağım. Anne hani şu benim sevdiğim gözlükler var ya, onun gibi yapacağım.
Tamam bebeğim.
Ama şu köşeleri şöyle olmasaydı daha iyi. Sarıyı alabilirsin değil mi?
Onu Tamam, hemen verecek ablam. Hemen verecek. Hemen veriyor annem, hemen. Ablası hemen boya ver. Sen sarıyla boyuyordun. Neden boyamıyorsun sarıyla anneciğim? Ondan da mı vazgeçtin?
Gözlüğünü yok.
Bu biraz karman çorman bir saç oldu be ya çocuğu. Ne oldu annem bu? Lol bebek nasıl oldu annem?
<laughs> Hiranur istiyorsa bunu yapsın.
Yok, istemiyormuş. O da senin gibi aynısını boyayacakmış.
Ben bunu al.
Sen diğer saç tarafını boya annem, lol bebeğin.
Ben saçını boyayacağım.
Evet. Hiranur hadi sen de o arada siyahla işini bitir tatlım.
Bunda?
Evet. Saçını mı boyuyorsun oradan?
Hı hı.
Gözlüğünü mü boyayacaksın?
Yalnız pastel boya olduğu için birazcık taşıyor.
Olsun. Önemli değil. Pastel boyamız da Melis'in e, okuldan kalan pastel boyaları. Hiranur tabii ki de onu kırmış. Ama olsun. Ay ay üflüyor bir de ya. Devam et annem, hadi boyamaya.
Anne yalnız elbisesi çok e, böyle güzelmiş.
Evet.
Hı hı.
Devam annem.
Gördüm.
Su içip mi geleceksin? Ben sana hemen getireyim.
Tamam. Siz yapmaya devam edin.
Tamam.
Hiranur, gözlüğünü siyaha mı boyadın bebeğim?
Hı hı.
Arkadaşlar ben gözlerini maviye boyayacağım.
Mataranızı getirdim anneciğim. Mataranızdan içerisine susayınca.
Bana da. Bana da.
Kızıma da kızıma da.
Anne gözlüğünün hani şurada üç tane boşluk var ya, hangisini boyayacak?
Evet anne. Hangisini istiyorsan.
Şu yıldız gibi olan boşluk.
Hiranur bu gidişle bütün siyaha boyayacak. Annem neden bütün siyaha boyuyorsun? Bak burada ne güzel değişik renkler de var. Kırmızı var. Pembe var.
Bunu işte. Bunu da.
Lacivert mi alıyorsun?
Anne hani daha yeni şöyle boyuyordu ya, şimdi bak şeyli.
Evet.
Birazcık değil.
Evet, biraz yavaş boyamaya başladı. Yavaş yavaş dediğim gibi öğrenecek anneciğim. Sen kendinkini boya.
Anne sen de boya.
Ben de mi boyayayım annem? Ben de eteğini boyayayım mı tatlı?
Hı hı.
Hadi sen öteki tarafları boya, ben de eteğini boyayayım.
Hiranur gözlerini boyuyor.
Ay benim kızımın bebeği çok Güzel olacak.
Anne şu Gözaltının şuraları boşluk ya. Oraya böyle far gibi bir şey yapabilir miyim?
Evet annem. Ne istiyorsan anneciğim yapabilirsin.
O zaman e, çok şey yapacağım. Acaba olur mu ki?
Ay ay ay.
Ay ay.
Yapacağım.
Hayır, orayı karıştırma o rengi. Ben boyuyorum ya orayı, eteğini.
Ben de boya açık.
Anne.
Ben de açık anne boya.
Ay, al kırmızıyı sen boya o zaman.
Pembenin ambalajından iki tane ambalaj çıktı.
Tamam anne.
Ay, iki.
Ay ne yaptın sen bu eteği ya böyle?
Boya.
Boyadın mı?
İki.
Ne oldu bu böyle bir acayip bir değişik bir boyama oldu. Hiranur önüne gelen her yeri boyuyor. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Kızımın canı nasıl isterse öyle olacak bu boyama ya.
Bitti bu.
Bitti mi orası?
Bitti.
Tamam, ben bacaklarını boyayayım mı ten rengine?
Ben de.
Sen ayakkabılarını başka bir renk al, onunla boyarsın anneciğim.
Hı.
Ayakkabılarını başka bir renk al. Ayakkabıları hangi renk olsun?
Ben de.
Pembe mi olsun anneciğim?
Anne ben okuldayken boyama, ay,
Pembeyi verir misin Melis?
okulda boyama yaparken tamam mı? Hep böyle bitirmek isterim ama zil çalar ve eve geliriz.
<laughs> Çok çok özenmeye çalışıyorsun da ondan.
Onun için hiç bitiremem.
Biz baksana boyayı bitirdik bile. Sen hala saçlardasın.
Çünkü ben çok gerçekçi yapmak istiyorum.
Evet. Bak Hiranur bitirdi.
Mesela böyle boyamalar değil de hani böyle boyamalar değil de bazenleri öğretmenim ondan sonra bana şey diyordu.
Ayakkabısı, bu ayakkabısını da boya anneciğim.
Normal istediğiniz çizimi yapın diyordu.
Evet.
Ben o zamanlar hep ondan sonra hayal ettiğim şeyi gerçekçi çizmeye çalışıyordum. O zamana kadar tabii herkes bitirmiş oluyordu.
<laughs>
Boya anne.
Boyadın mı? Aferin sana. Sen de devam et Melis.
Elim terledi. <laughs> Aa.
Ah.
Ah ne oldu? Senin de mi elin terledi? Çok fazla sıkma anneciğim. Sıkarsan elin terler. Şimdi ne, yüzünü mü boyayalım?
Hı
Ya ne yapalım? Hiranur'un resmi diye yazalım mı buraya?
hı.
Hiranur'un boyaması diye.
Hiranur bak ben gözaltına far çekiyorum. Siz de öyle yapın bence.
Ben de bir bana.
Anne.
Efendim çocuğum.
Şu e, Hiranur'un bak şu gözaltları boş. Oraya far çekin. Ben öyle yaptım.
Beni göz Da bunu ana.
Hiranur'un boyaması diye yazdım anneciğim oraya.
Ben ancak bunu iki üç saate bitiririm. Çünkü çok özeniyorum. Ama yine de hızlı yapmaya çalışırsam bitiririm.
Anne bitti. Verdi durdu.
Hiranur.
Siyahla işiniz bitti mi?
Evet bitti.
Tamam.
Ne?
Hadi ki ablana bitirmezsen sana da yardım ederim hadi. Tamam mı?
Abla.
Hayır, hızlı.
Da ne? Bitti mi?
O zaman hızlı yapmak zorundasın. Hiranur boyamasını bitirdi.
Yok birazcık daha kolay.
Oldu da ben.
Bunu hemen yaparım.
Evet, hemen hızlı yaptın sen.
Oldu bu.
Siz buna geçin bak.
Hı hı.
Evet, burayı boyayalım. Hadi anneciğim.
Elsa'yı yapın siz.
Boya annem. Ben de saçını boyayayım mı tatlım?
Hı hı. Hayır ver.
Anne Elsa'nın saçı mavi de
Dur ben alırım anneciğim.
Ben de.
olabilir, beyaz da olabilir. Ama genellikle beyaz.
Kahverengi veriyor ama bana.
Bir şey olmaz.
Bu Elsa da kahverengi saçlı olsun. Ne yapalım artık? Hiranur'un hayalinde öyleymiş demek.
Anne biz Hiranur'la başka bir boyama kitabını yaparken e, Hiranur, ondan sonra e, yani ben saçlarını beyaz yap, beyaz değil de işte kahverengi yapmıştım.
Aferin anne.
Hiranur gelmiş saçlarını pembe yapmıştı. Benim yaptığımı.
Evet. Hiranur bakar mısın saçları nasıl oluyor Elsa'nın?
Ben de
Sen ama bu şeyini, elbisesini boya.
ben de de onu.
Tamam, saçını al boya o zaman. Ben de elbisesini boyayayım mı?
Hı hı. Hayır ver sana.
Ama bununla boyuyordun, yeşille boyuyordun Hiranur. Hadi devam edelim. Ara sıra bu etkinliklerimiz devam edecek. Çünkü Hiranur okula başlamadan önce, ana sınıfına başlamadan önce Melis iyice elinin e, alıştırma yapıp elinin üst düzelmesini, kalem tutmasını istiyor.
Hı hı. Böyle. Hı hı.
Ben de öyle. Onun için Hiranur'a bu boyama kitaplarından aldık ya, ablası onu ara ara böyle yaptırsın, boyatsın ve ele alışsın.
Hem bir de e, eli alışırsa daha çok hızlı, mesela ikinci sınıfa birinci sınıfa geçtiğinde daha hızlı yazı yazar.
Yaptı anne bende.
Onun için.
Yaptın mı annem? Ben de yaptım. Ver biraz daha boyayalım.
O yine o değil.
Anne oldu mu?
O değil mi?
Anne.
Neden kızdın bana?
Anne bir bak.
Efendim annem, çok güzel oluyor bebeğim.
Kırmızı.
Biz ikinciyi bitireceğiz abla ya de.
Abla iki bir bir de.
Anne bu bitti.
Boyamaya devam edelim anneciğim.
Bu bitti.
Hayır hayır daha bak buralar var.
Bitti.
Yok anneciğim burayı da bitirelim sonra ama bir günde hepsi olmaz ki, dedik ya sana ara ara yaptıracağız bu etkinliği diye. Hem arkadaşlarımıza da izletmiş olursunuz.
Bitti.
Onlar da izlerler sizi.
Masayı boyuyor anne.
Tamam anneciğim silerim. Duvar boyamasından iyidir.
Evet.
Bitti bu.
Nereyi? Burayı mı anneciğim? Hadi boya bakalım.
Kendisi bayılır.
Ben istemiyorum. Hadi sen boya, ben izleyeyim seni. Maşayla kocayı varmış. Bak burada Niloya varmış.
Bunu.
Ne kadar da güzel boyama kitabı almış.
Onun önünde kukuli var. Kukuliyi boyayın.
Kukili'yi boyayalım mı anneciğim? Bak pasaklı kukili varmış burada.
Gözünde bir şey var.
Evet.
Boncuk.
Boncuk mu? <laughs>
Hira bence pasaklı kukuliyi boya.
Evet. Tamam annem. Hangisini istiyorsa onu boyasın. Hadi kızım. Boya.
Öyle.
Nilo'yu boyamak istiyor.
Evet.
Kukuli'yi mi boyayacak? Hadi bakalım. Ama bir seferinde bütün sayfaları boyayamayız ki.
Evet. Neyse istediğini boyasın.
Anne, anne bunu da bak.
Ee, ben şunları bana nasıl koymuştum?
Ben düzenlerim anneciğim. Arkadaşlar dediğimiz gibi iki yüz abonede kutlama yapacağız demiştik.
Evet.
Evet, o kutlamamız e, görünüyor ki yakın zamanda olacak gibi.
Evet.
Ay ne yaptın sen buraları ya? Çok yaramazsın. Şımardın ya. Şımarık mı çocuksun sen ya?
Hira bir elini getir. Bak şöyle. Bak, bak bakalım.
Bak ablan nasıl tutacağını sana göstersin.
Getir. Şu bak. Elini ver. Elini tut. Tut. Bak Hira.
Yok tutmayacak.
Bak. Anne Hira bak bazenleri böyle yapıyor. A gibi oluyor.
Evet.
Birazcık sanki <laughs> uyumuş gibi olmuş benimki. Bir şey olmaz.
Gökkuşağı gibi göz altları
Hı hı.
Anne bak çiçek.
olmuş.
Ama göz altları torbalanmış gibi gözüküyor biraz.
Evet. Evet. Şimdi elbisesine geç.
Anne çiçek.
Çiçek mi anneciğim? Evet.
Bak bu çiçek.
Ben de sana bir tane çiçek yapayım mı anneciğim?
Hı hı. Bu çiçek de.
Biz küçükken okula giderken böyle yapardık çiçeği.
Anne sen gül yapmayı biliyor musun?
Anneciğim ben yapıyordum ama ya.
Anne gül yapmayı biliyor musun?
Evet annem biliyorum da Hiranur yaptırmıyor ama bana izin vermiyor bu yaramaz çocuk.
Çiçek böyle.
Böyle yapılır çiçek de bak.
Hı hı. Böyle.
Ben sınıfımdayken öğrenmiştim.
Böyle çiçek.
Evet.
Onu bak eli boyu. Eli boyu. Boyu.
Melis, sana bir şey sormak istiyorum bu arada. Ee, iki yüz aboneden sonra sence e, ikilerle gidelim hep. Ondan sonraki kutlamamız e, hangi sayıda olsun? İkili olacak. İkili, iki ile başlayacak. iki bin mi? iki yüz bin mi? Hangisinde olsun anneciğim?
iki milyon.
iki milyon. <laughs> Evet, çok güzel olur. iki milyonda da yaparız da. Ondan önce biraz daha düşükte bir daha yapmamız gerekiyor. Sence hangi iki yüz bin mi olsun?
Ee,
iki binde mi olsun?
Anam.
e, bilmiyorum şimdi. Ama yani iki bin olsun.
iki binde mi olsun? Tamam.
Hiranur Barbie.
iki bin kutlaması yapacağız. Barbie'ye geçmiş bu kez Hiranur ya.
Bu robot mu anne?
Kaşla göz arasında hemen Brawl Stars diyor. Ondan mı boyayacaksın? Ama bütün defteri bitirdin sen.
Bir şey olmaz.
Melis, sen hızlı olmalısın ki bu bütün defteri bitirecek bu.
Anne yalnız ben ten rengini boyamayacağım.
Tamam anneciğim.
Ben de öldü boyu.
İstemiyorum. Çünkü o çok uzun
Evet, onu mu boyayacaksın?
Öldü boyu anne.
sürüyor.
Öldü boyu.
Hızlı mı boyuyorsun sen? Evet, fark ettik onu canım. Ablan bir sayfayı boyayana kadar sen dört beş sayfayı geçecek oldun.
Ben de öldü boyu işte.
Ne boyası istiyorsun sen?
Hmm, böyle öldü boyu.
Evet.
Öldü boyu işte.
İster misin?
Öldü boyu işte.
Tamam anneciğim. Tamam bebeğim.
Böyle böyle anne. Anne böyle üstü boyu.
Benimki bitti bitti.
Anne
Dudaklarını
Ne anneciğim,
tadı,
kıpkırmızı yapacağım.
ne?
tadı işte.
Elsa gitti. Evet, sen yaptın onu. Neden böyle Elsa'yı kötü boyadı?
Şey bunu çubuk.
Bu Anna değil mi? Elsa mavi. Anneciğim, bu pastel boya silinmez ki bu.
Bu mu?
Evet.
Anna değil.
Prenses mi yoksa?
Aa, Barbie. Barbie'ye benziyor birazcık.
Hmm, bak Barbie'ymiş. Ne bileyim ben, karaladığı için hiç belli olmuyor.
Şey.
Bende de var. Dur bakayım. Evet, Barbie.
Tamam anneciğim. Devam et. Kızım, ıslak mendille silinmez ki o ama.
Aç şimdi.
Şey.
Aa, ayakkabılarını turuncu yapacağım.
Tamam anneciğim.
Şey.
Silinmez çocuğum, o silinmez.
Rengarenk bir lor.
Bak ıslandı ıslandı anneciğim, bu silinmez.
Anne benim yaptığımın karakterini
Neyse, Olsun.
Yapsalar.
Ablanınkinden sonra boyarız. Tamam mı ona?
Hı.
Evet. Ablan boyasın.
Ben de evet boya.
Elsa'yı hayır, oradan boyayamazsınız. Herkes kendi kitabındakini boyayacak ama.
Bitti.
Evet boya.
Bakalım.
Evet.
Arkadaşlarımıza da göster. Ay çok tatlı olmuş. Bakalım annem dur. Hiranur'unkini de hemen açalım.
Arkadaşlar benimki çok rengarenk bir kız oldu.
Şöyle göster annem. Hiranur'unki de çok tatlı olmuş.
Evet. <laughs>
Elsa'sı da böyle. Hadi yan yana tutalım. Arkadaşlarımız beraber görsün ikisini de.
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. iki yüz aboneye çok az kaldı.
Anladım.
Ee, ve daha devamını bekliyoruz.
Evet.
iki binlere ulaşmayı.
iki bin lira.
Onun için abone olup beğenmeyi unutmayın.
iki. Evet. Ve şu, bu arada şunu da söyleyelim. Hiranur'unki güzel olmuş diyorsanız beğenin.
Beğenin. Bir
Melis'inki güzel olmuş diyorsanız yo
abone olun.
Abone olun.
evet, aboneyi olun ama e, yorumlara da yazalım.
Evet. Kesinlikle benimki.
Arkadaşlara hoşça kalın diyor musun anneciğim?
Atete.
Dur anneciğim, öyle yapma. Öyle yapma tatlım. Ha? Al. Devamını da boyaya durun siz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Atala.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olup takip etmeyi unutmayın.
Olup beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Abone olun.